Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizle önemli gördüğüm bir konuyu paylaşacağım. Yanımızdaki kombi Ariston Genus Evo. Şimdi bu kombilerde ve bazı kombilerde su basma olayı çok zor olabiliyor. Su basma vanası çok içeride kaldığı için çeviremiyorsunuz. Onun bir yöntemi var. Su basma vanasının bir yöntemi var. Onu göstereceğim. Bu kombide de aynı şekilde ve birçok farklı marka model kombilerde de bu şekilde olabiliyor. Eğer vanaya ulaşamıyorsanız muhtemelen bu göstereceğim yöntemle çok daha rahat su basacaksınız kombiye. Yani bu konuyu da gerekli gördüğüm için şu an video çekme gereği duydum. Hemen yaklaşalım. Getir şöyle. Dostlar şimdi kombimizi göstereyim. Şöyle Ariston Genus Evo. Şurası bar saatimiz. Buradan şuralarda olması yeterli kombi suyunun. Yani yeşilin üstüne çıktığınızda biraz doldurun. Bu su yeterli. Bar göstergesi saati göstermiyor bunda. Şu parmağımla gösterdiğim yer sizin su basmak için yeterli olan yerdir. Buralarda tutabilirsiniz. Ayrıyetten bunlar da su basmak için şöyle göstereyim size. Şu gördüğünüz vana şöyle içeride kalıyor. Bunu döndüremeyebilirsiniz. Bunu şöyle aşağıya doğru çekiyorsunuz. Ondan sonra çeviriyorsunuz. Sonra işiniz bittiği zaman da tekrardan kapatıyorsunuz. Birçok farklı modelde de bu şekilde olabiliyor. Şunu şöyle kapatıyorsunuz. Tekrardan şöyle açabiliyorsunuz aşağıya doğru ki rahat çevirin diye bu şekilde yapmışlar. Birçok müşterimiz şöyle kapalıyken çevirmeye çalışıyor bunu ve çok zorlanıyor, çeviremiyor. Su basamadığı için de servis çağırıyor. Bunu şöyle aşağı doğru çekip tekrardan kapatabilirsiniz. Ve birçok kombide de bu şekilde işleyebiliyor. Eğer böyle ulaşması zorsa muhtemelen böyle çekebilirsiniz bunu. Dostlar bu su basma olayından dolayı çok kişi, çok müşterimiz sıkıntı yaşadığı için böyle bir kısa bir video çekeyim dedim. Kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.